İmar planlarıyla ilgili biliyorsunuz çok köklü bir kanun düzenleme meclisimizde geçti. Ben milletvekillerimize tekrar teşekkür ediyorum. Gerek parsel bazında plan yapılmanın önünü kesen, gerekse bu noktada değer artışının tamamının kamuya gideceği önemli bir düzenlemeyi, yine bina yükseklikleriyle alakalı hac serbestin kaldırıldığı ve bina yüksekliklerinin oluşan yükseklikler doğrultusunda belirlenmesine ilişkin önemli düzenlemeleri hayata geçirdik. İşte bugün Zağnos Paşa Camii'nde bir çınar hep birlikte diktik. İnşallah o çınarımız yüzyıllar boyu ayakta kalacaktır. Yine Zağnos Paşa Camimizin silüetine zarar verecek binalara ilişkin kamulaştırma sürecini vatandaşlarımızın bedellerini ödemek suretiyle yapacağımızı burada ifade ediyoruz. Bizim amacımız hem yeşil alanlarımızı arttırmak, hem de çocuklarımıza, geleceklerimize iyi şehirler bırakmak istiyoruz. Yeşil alanıyla, millet bahçesiyle, bisiklet yoluyla. Bu kapsamda bırakın biz yeşil alanlara zarar vermeyi, yeşil alanları arttıracak birçok çalışmayı yürütüyoruz. Bu anlayıştan hiçbir şekilde de uzaklaşmayacağız. Ve bu çerçevede sürecimizi yürüteceğiz. Gerek zeytin ağacı, gerek çınar, gerek selvi olsun. Yani bütün ağaçlarımızla ilgili, bütün yeşil alanlarla ilgili korumacı güdümüzü, sürecimizi yürüteceğimizi burada tekrar ifade etmek isterim. Teşekkür ediyoruz. Yani biz fahri gönüllü Balıkesirli olmaktan şeref duyarız. Çok teşekkür ediyoruz. Yani şimdi buna ilişkin bilhassa tren garı ve etrafına ilişkin biz süreç içerisinde trenin şehrin içinden şehrin çeperine taşınılacağı şekliyle bir planlama yapıyoruz. Yani bu çok önemli bir şey. Yani biz oradaki binaları da, tescilli binaları da tamamen Balıkesir'in vatandaşlarımızın kullanacağı kültürel değerler olarak koruyacağız. Hiçbir şekilde orada bir rant projesi, orayı işte değer artış yaşanacak bir proje olarak görmüyoruz. Ve bu kapsamda projelendiriyoruz. Bununla ilgili zaten gerek Büyükşehir Belediye Başkanımız, valimiz, milletvekillerimiz ilgili süreci yürütüyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu yakinen takip etmektedir. Şehrin içinden çevre yolumuz biliyorsunuz, şehirler arası yolumuz şehrin içinden geçiyordu. Buna ilişkin ilk adım olarak çevre yolu inşaatı tamamlandı ve artık çevre yolu noktasında şehrin içindeki o trafik yükünü şehrin dışına alacak. Bir sonrasında da tren yolunun yine deplasesini içerecek projeyi Ulaştırma Bakanlığımız da yürütüyor. Tabii süreç içerisinde arkadaşlar, yani bu alınacak ama bugün ama yarın alınacak. Biz alınacak şekliyle projeyi hep birlikte bugün istişare ettik ve o çerçevede çiziyoruz.
Alınmasına müteakip de burası Balıkesirli vatandaşlarımıza bir yaşam alanı olarak sunulacaktır. Yani bunu zaten Ulaştırma Bakanlığımızda planlamasını yapıyorlar. İnşallah süreç içerisinde olacak. Biz de kalkacakmış gibi planlamamızı bugünden yapıyoruz. Evet, yani maden ocağı ile ilgili Maden İşleri Genel Müdürlüğümüz Cuma günü gerekli incelemeyi yapacak. Bizim Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü de kendi bakanlığımız görev kapsamında bakılması gereken yine AFAD İl Müdürlüğümüz de aynı ekip içerisinde beraber incelemeyi yapacaklar. Burada vatandaşımızın sağlığını, huzurunu ilgilendiren bir durum söz konusu ise de gerekli müdahaleyi valilik nezdinde yapacağımızı burada ifade etmek isterim. Biz bırakın bu noktada vatandaşımızın sağlığını ilgilendiren işlerle işin yapımına öyle ilişkin ÇED raporundan tutun da her türlü çevre etki değerlendirmesi, yine vatandaşımızın bu noktada huzurunu ilgilendiren her türlü etüdü yapıyoruz arkadaşlar. Yani biz amacımız zaten vatandaşımızı daha iyi şartlarda yaşamasını temin etmek için çalışmaktır. Bu kapsamda gerekli incelemeler yapılacak. Yapılmasına mütakip eğer burada mevzuat dışı bir durum söz konusu ise de gerekli işlemi valiliğimizce yapacağız. Süliyet noktasında biz Zağnos Paşa Camii etrafında projemizi başlattık ve etaplar halinde bunu valiliğin oraya bulunduğu alana kadar indireceğiz. Ve bir sonrasında da işte burada tren garının önündeki meydan projemiz olacak. Dolayısıyla şehrin merkezinde zaten süliyete zarar verecek çok fazla bina yok. Var ama çok fazla yok.
Bina çok dikey mimari olduğu için.
Dolayısıyla zarar verecek binalara ilişkinde alacağımız tedbirleri zaten konuşmamda da ifade ettim. Zağnos Paşa Camimiz birinci etabıdır. Etap etapta şehrimizde bu çalışmaları yapacağız.